Merhaba gönül dostlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, karşımda görmüş olduğunuz gibi iki tane deste bulunmakta. Niye? Çünkü deste seçmeli bir açılım yapacağız. Tabii ki kartlar bizi yönlendirecek. Bakalım hangi enerjilerle bütünleşecek, kartlar bize neler söyleyecek hep birlikte göreceğiz. Kolektif bir açılım olacak. Uyumlananlar olduğu gibi uyumlanmayanlar da olacaktır. Uyumlananlar tüm kalbimle aldım, kabul ediyorum demeyi, uyumlanmayanlar da uyumlanmadıkları kısımları evrene göndermeyi unutmasınlar lütfen. Birinci destemiz ve ikinci destemiz mevcut. Öncelikle ben kartımı karıştırıp içinden bir tane seçeceğim. Bakalım bize hangi enerjileri verecekmiş göreceğiz. Şimdi destemizin enerjisi, aslında bir tane kart seçeceğim dedim ama şu en alttaki karta bakacağım. Onun enerjisi, beni kartlar o şekilde yönlendiriyor şu an enerjisel olarak. Bakalım. Evet, değnek. Başarı, terfi, onaylanma. Evet, enerjiler bu yönde. Şimdi ben 5 kart seçeceğim. Aynı şeyi ikinci destem için de yapacağım. Yani diyeceksiniz ki bizim için zaman tanımadınız, niyet etmek için, dilek dilemek için hemen kartları karıştırdınız. Şimdi bana şu enerjiyi verdiği için direkt sizler, yani bir onay, bir terfi, işle ilgiliyse mesela bir terfi bekliyorsanız bu desteğe odaklanabilirsiniz. Şimdi bunu da seçeceğiz. Bakalım ne, hangisi size daha çok uyumlu, hangisinden daha çok verim alabileceğinizi düşünüyorsunuz. Ona göre size zaman tanıyacağım. Öyle niyetinizi, dileğinizi içinizden geçireceksiniz. Bakalım bu hangi enerjide? İmparator.
İmparator neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Otoriter, güç sahibi, disiplinli, düzenli bir kişiliği veriyordu. Bize aynı zamanda Koç burcunu veriyordu. Bu burç ağırlıklı, burcu Koç olanlar, yükseleni, ay burcu, bu burca tekabül eden kişilerin uyumlanma olasılığı çok daha yüksek olacak bu destede. Ona göre bu deste üzerinden niyetinizi, dileğinizi içinizden geçirebilirsiniz. Aynı şekilde işiyle ilgili terfi bekleyen, bir ilişkisi varsa çevresinden ya da ailesine açıklamak istiyorsa onunla ilgili bir onay alma durumunu ön ayak olabilecek bir takım şeyler yaşamak adına hareket eden birileri varsa bu desteğe daha çok uyumlanabilirler. Şimdi ben 5 kart seçiyorum bu deste için. Kadrajımda şu an gözükmüyor olabilirler. Ben birazdan onları ayarlayacağım. Ve ayrıca sürpriz bir devamı da olacak bunun. Şöyle biraz aşağı kaydıracağım. Evet, bunlar da rahatlıkla o zaman görülebilecektir. Şimdi sürpriz olarak ne olacak bu işin sonunda? İki ayrı destem daha var. O iki ayrı destem tarot kartlarıma destek amaçlı seçeceğim desteler. Yani birer tane kart seçeceğim. Hem bu taraf için hem bu taraf için. Acaba şimdi mi seçsem, açılım sonrası mı seçsem? Ben şimdi seçeceğim. Evet, kartlarımı karıştırma sesini duyuyorsunuzdur. Evet, şöyle gösteriyorum. Enerji kartlarım, enerji destem. Bakalım bu taraf için bize nasıl bir enerji verecek, nasıl bir tavsiyede bulunacak, mesaj verecek bir görelim. Şu taraf için şimdi seçiyorum. Evet. Gelelim diğer desteme. Bakalım bu açılımın geneliyle alakalı enerji kartları ve tanrıça kartlarımız bize neler söylüyor. Şu mesajı, tavsiyesi neymiş bir görelim.
Şimdi ben bu kartları açılımın sonunda okuyacağım. Evet, birinci destemizden başlayacağım ama önce niyetlerinizi, dileğinizi içinizden geçirin. Ben size bir 5-10 saniyelik süre tanıyorum şu an. Evet, şimdi bu taraftan açmaya başlayalım. Bakalım kartlar bize neler söylüyormuş, bir görelim. Şimdi ben her iki açıdan da yorumlayacağım yine. Hem kariyer için terfi bekleyenler, hem ailesine, arkadaşlarına bir durumunu açıklayıp onay almak isteyenler ya da bir fikrini beyan edip onay almak isteyenler için her iki açıdan da anlatacağım. Şöyle gözüküyor mu? Gözüküyor. Şimdi önce kariyerle ilgili niyet edenlerden başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi bir büyük, iki büyük, üç büyük. Evet, üç tane büyük arkanamız var. Demek ki bu taraf, bu kartlara terfi için, onay için niyet edenlerin hayatında büyük değişiklikler oluyor. Büyük bir farklılık oluyor. Bir atılım için, yani kafalarında kurdukları, düşündükleri bir oluşum var. Bununla ilgili kendilerine bir teklif edilmesini bekliyorlar. Yani benim işle ilgili mesela benim bir projem var. Ben bunu anlatmak istiyorum. Bir toplantı yapılsın istiyorum. Ya da toplantı var ve ben bu projeyi bu toplantıda dile getirmeli miyim gibi bazı şeyler düşünüyorlarsa ve bu projeleriyle alakalı. Ya evet güzel, biz bunu onaylıyoruz ama onu şu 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 noktalarda kullanalım ya da bu bu amaçlı kullanalım diye bir teklif, bir öneri, bir artı bekliyorlarsa bu konuyla ilgili kadersel olarak bunu yaşayacaklar ve o süreçte yaşadıkları artılar kendilerinin olumlu anlamda gelişmelerine fayda sağlayacak. Ve bu konuda bakın burada da bir imparator kartımız var. Ya danışan kişi bu özelliklere sahip. Şu an bireysel bakmadığımız için genel yorumlamak durumundayım. Veyahut da sizin patronunuz, işvereniniz ya da yetkili kişi güçlü, otoriter birisi ve ondan destek göreceksiniz demektir.
İşi olmayanlar da güzel bir CV hazırlayacaklarsa hazırlasınlar. Bu dönemde hayatlarında güzel değişiklikler yaşayacaklar. Kariyer anlamında ilk etapta bunları söyleyebiliyorum. Devamında da şöyle söyleyeyim. Geçmişten birisi ile alakalı bu bir arkadaşlık olabilir, bu bir birlikteliklik olabilir. Hani geçmişten bir sevgiliniz olabilir. Gün yüzüne çıkabilir. Girdiğiniz bir toplantıda, iş görüşmesinde geçmişten birini tanıdığınızı hissedebilirsiniz. Geçmişten bir arkadaşınızla o ortamda yeniden çalışabilirsiniz. Böyle bir süreç gözüküyor sizlere. Kusura bakmayın, kedim müdahale edince videoyu yarım bırakmak durumunda kaldım ama hemen devam ediyorum. Geçmişten birisinin varlığından bahsetmiştik. Bu sizi yormuş bir kişi olabilir, üzmüş bir kişi olabilir ya da sizin arkanızdan dedikodunuzu yapmış bir kişi olabilir. Ama biraz kendinizi iyileştirmeniz gerekiyor bu konuda. Çünkü karşılaşma olasılığınızı yüksek olarak veriyor. İş ortamında, toplantıda, görüşme yaptığınız bir yerde veyahut da iş arkadaşlarınızla girdiğiniz bir ortamda böyle birisiyle karşılaşabilirsiniz. Kariyer anlamında söyleyeceklerim bu kadar. İş arayanlar için de hani güzel bir CV hazırlarsanız size destek olabilecek birilerinin olduğunu size söylemiştim. Aynı zamanda bu tanıdığınız biri olacak. Bir bağınızın olduğu veyahut da size o kadar tanıdık gelecek ki geçmişten beri seni tanıyorum diyebileceğiniz birisi olabilir bu kişi. Ama korkularınız var, biraz tedirginliğiniz var, olur mu, olmaz mı, yapabilir miyim gibi. Neden yapamayasınız? Herkes nasıl yapıyorsa eminim sizler de kendi işinizi en iyi şekilde yapmak için gayret göstereceksinizdir diye düşünüyorum. Kartlarında söylemek istediklerini en iyi şekilde sizlere iletmeye çalışıyorum. Evet, gelelim gönül yani aşk anlamında, sevgi anlamında niyet edenlere. Şimdi aileden, arkadaşlardan bir terfi, bir onay kartı çıkmıştı bize. Evet, güzel, aklınıza yatan bir takım durumlar yaşamışsınız ve bununla ilgili de mantığınıza sığacak şeyler gerçekleşmiş. Yani evet, benim mantığıma oturuyor, ben bu konuda ilerleyebilirim, bu kişi benim hayatımda olabilir demiş olabilirsiniz ki keza da hani bu böyle kadersel olarak sizin bir rastlantı sonucu bir araya gelme olasılığınızı da kartlar vermiş. Ama zaten hayatınızda birisi hani Varsa bu geçmişten birisi ise yeniden hani ayrılmış olanlar bir araya gelebilir. Genel yorumluyorum. Siz uyumlandığınız kısımları alın lütfen. Geçmişten birisi tekrar karşınıza çıkabilir. Yeniden size teklifte bulunabilir. Evet, bu kişi sizi üzmüş olabilir ama tekrar bir değerlendirme yapabilirsiniz bu kişiyle ilgili. Ve bununla alakalı arkadaşlarınıza danışıp ya bu kişi benim karşıma tekrar çıktı, yeniden bir şans istiyor, versem mi vermesem mi bu şansı ona diye danışabilirsiniz. O kişilerde ya evet olabilir diye olumlu bir dönüş sağlayacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü kartlar güzel çıkmış. Eğer hayatınızda birisi varsa biraz böyle bazı şeylerde mesela sevgili boyutundan işte nişanlanmak, işte nişanlanmadan evlilik arifesi, hani bir üst level'a atlamak gibi bir durumunuz söz konusuysa ya da evlisinizdir, bunu bir çocukla taçlandırmak istersiniz. Evet, bunların hepsi olumlu sonuçlanacak arkadaşlar. Yani bir çocuk sahibi olmak istiyorsanız eşiniz bu konuda size destek olacaktır. Kadersel bağlantılarınız var, bu konuyla ilgili doyum yaşayacaksınız, mutluluk yaşayacaksınız ama bu hamilelik sürecinde biraz psikolojik olarak yorgun hissedebilirsiniz kendinizi. Bununla ilgili olarak da destek alabilirsiniz. Bekarlar için de ilişkilerinde evet bir üst seviyeyi dile getirebilirler, konuşup görüşebilirler. İşte biz nişanlansak mı, evlensek mi, artık işte flörtleşiyoruz ama sevgililik boyutunu artık bir isimlendirsek mi, anlamlandırsak mı gidişatımızı diye konuşabilirler. Gidişatta bu var zaten. Olumlu da. Aile kurma isteği, çoluk çocuğa karışma isteği, evet bu gönül bağıyla ilgili, aşkla ilgili niyet edenler de var. Ama dediğim gibi bir üzüntü, bir sıkıntı, bir bunalım, bunlar da var mı? Var. Arka plana atabilirsiniz. Bilinçaltınızda yer etmiş olabilir geçmişe dayalı bir takım şeyler. Ama toparlanacağınıza da inanıyorum. Çünkü kartlar çok güzel çıkmış. Ve gelelim hemen size şuradan seçtiğim enerji kartıyla tanrıça kartını yorumlayayım genele. Evet, bakalım enerji kartı ne diyor? Sevgi meleği. Evet. Hem kariyer hem yani işiniz için hayatınızdaki insanla ilgili aşk anlamında tuttuğunuz niyetlerinizle alakalı sevgi meleği çıkmış. Bu demektir ki kalbinize inanın, ruhunuza inanın, yolunuz açık. Sevgiyi tattığınız sürece, yani sevdiğiniz zaman seviliyorsunuz, sevildiğinizde seviyorsunuz. Zincirleme gidiyor bu işler ve enerji kartları da sizin sevgi dolu bir dönem içerisinde bulunduğunuzu, olduğunuzu söylüyor.
Gelelim Tanrıça kartına. Çiçek açmak. Kartların uyumuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendinle süreçle ilgili sabırlı ol ve pes etme. Evet, işe başlayanlar, kariyerinde ileriye doğru gitmek isteyenler, aşkıyla ilgili bir üst <laughs> mertebede olmak isteyenler, evlenenler ve çocuk sahibi olmuş olmak isteyenler, olanlar, olacak olanlar, devam edenler. Hani bir çocuğu vardır ama ikinciyi ister ya da üçüncüyü ister. Evet, bu süreçler hep yeni bir başlangıçtır. İçinizdeki sevgiyi köreltmeyin der kartlar. Çünkü çiçek açmakla ilgili Tanrıça kartları size bir mesaj göndermiş. Bu demektir ki mutluluğu hak ediyorsunuz. Mutlu olun, etrafınıza ışık saçın. Evet, bu kartlar çok güzel çıkmış. Bakalım ikinci kartımız için, ikinci destemizi seçenler için kartlar neler söylüyor. Şimdi bir imparator kartımız vardı ve devamında bakalım kartlar ne söylüyor bize. Şimdi bir bakalım büyük arkanamız var mı? Baş rahibimiz var. Yani azizemiz var. Ne kadar çok yani kraliçe, kral, şövalye, yani saray, 5 karttan 3'ü saraylı, biri büyük arkana. Bu demektir ki dış etkenler, dış 3. 4. kişiler var müdahil olan. Şimdi işle ilgili bir kariyerle alakalı önce yorum yapmak istiyorum. Evet, bakın burada da bir terfi, ileriye gitmek, level atlamak var. İşle ilgili bir başvurusu olan varsa kabul ediliyor. Onu da söyleyeyim. Bu kişi sevimli, sevgi dolu bir kişinin desteğiyle olacak. Fakat orada bir de bir kadın var. Kadın olacak. Bu kadın daha bir keskin. Eğer bir işe başlayacaksanız ya da iş yerinizde böyle birisi varsa bu kadına dikkat edin. Sezgileriniz bu kadınla ilgili size ne söylüyor? Emin olun ki sezgilerinizle ilerlerseniz haklı olduğunuzu göreceksiniz. İşiyle ilgili güzel bir teklif alıp terfi etmek isteyenler var. Evet, bu olacak. Güzel, sağlam bir teklif olacak hem de. Yani ben terfi aldım, 3 gün sonra elimden bu iş kaçtı gibi düşünmeyin. İş başvurusunda bulunmuş olanlar varsa birkaç yerden temeli sağlam güzel bir başlangıç yapacağınız bir iş yerinden çağrılacaksınız, haberiniz olacak.
Ve inanın girdiğiniz zaman uzun vadeli gözüküyor. Yani öyle girdim bir ay sonra çıkıyorum gibi bir durum söz konusu değil. Ama sezgilerinize göre hareket ederseniz bu dönemde sezgisel çakralarınız, auralarınız açık. Emin olun hissedeceksiniz. Yani hissiyatınız kuvvetli olacak, ona göre ilerleyin der kartlar. Aynı şeyi aşk anlamında da söyler. Yani aşkla ilgili niyet edenler için de dışarıdan bazı insanların evet etkisi hayatınıza karışmış. Bir erkek var ve bir kadın var. Bu bir erkek ve bir kadın hissiyatı. Yani direkt bunu kadın olarak algılayabilirsiniz. Bunu erkek olarak da algılayabilirsiniz. Bu değişir. Yani kral çıktı diye bu bir erkek değildir. Tamamen ben kartların bana hissiyatını size yorumluyorum. Aşk anlamında güçlü bir erkek hissediyorum. Kendi işini yapan olabilir ya da iş yerinde belli bir mevkide, belli bir konumda sözü geçen veyahut da o iş yerinde bir yapılan iş vardır. O işi bir tek o yapıyordur mesela. Böyle bir konumu olan, sevimli, tatlı, böyle bir kendine güven duygusu da olan, şöyle de izah edeyim aynı zamanda size. Biraz bilgisine güvenen, öyle söyleyeyim. Yani kalbiyle hareket ediyor ama bilgisine de güvenen bir kişiliği bana hissettirdi. Aynı zamanda yine bir dikkat edilmesi gereken çevrede bir kadın var ya da siz artık kendinize dikkat edeceksiniz. Belki otoriterlik bakımından, yaratıcılık bakımından sizi bana anlatıyordur kartlar. Çünkü şu an kolektif baktığım için biraz duygular, hisler karışık. Yani birçok kişi var çünkü bu videoyu izleyenler olacak. Dolayısıyla enerji akışı değişecek. Bu enerji anlamında bireysel bakmadığım için nokta atışıyla bu sizsiniz veya diğer kişi demem biraz saçma olur. O yüzden kolektif olduğu için genele yorum yapıyorum ve diyorum ki sezgilerinize güvenin, ruhunuza işleyen her neyse bu doğru. Güzel bir teklifle karşılaşacaksınız. Hayatınızda birisi varsa evlenme teklifi geliyor. Yoksa çok güzel bir başlangıçla ilgili güzel bir teklif alacaksınız. Bu kişiyle tanışmış olabilirsiniz veyahut da yeni tanışıyor olabilirsiniz. Yeni bir süreç olabilir bu sizin için. Bu kişi su grubu veyahut da koç burcu olacak. Yani su grubu neydi? Balık, akrep ve yengeçti. Ve aynı zamanda güçlü bir kişiliği veriyor her anlamda bize. Açılımın en başından beri bunu veriyor. Ve sezgiler çok yoğun. Bunu bu şekilde algılayın ve ruhsal anlamda iç dünyanıza, kendinize inanın, güvenin. Hissiyatınız sizi yanlış yolu itmeyecek bu dönem. Evet.
Gelelim diğer kartlarımıza. Şimdi diyeceksiniz ki diğer tarafa çok şey söylediniz. Burada o kadar şey yok. Burada çok fazla büyük arkana yok. Bir tane var. Zaten ilk kartı saymıyorum. Bunlar bizim açılımımızın içeriğini tanımlayan kartlardı. Ve inanın iki değnek, bir kupa, bir tılsım. Yani Koç aslan yay ağırlıkta ateş grubu zaten Koç burcu imparatorla bize bunu hissettiriyor. Güzel teklif var. İşte dediğim gibi hayatında biri olan varsa evlilik teklifi alabilir. Daha ileriye dönük bir şeyler olabilir. Ama ilerleme süreci var. Geriye gitmiyorsunuz. İleriye doğru gidiyorsunuz. Bu kartta hem kariyer anlamında hem aşk anlamında. Gelelim enerji kartımıza. Birinci çakra baş melek. Evet. Şimdi izah edeceğim ve görmüş olduğunuz gibi adalet. Bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek. Evet, şimdi bizimle ilgili ne demiş? Ne demiştim size? Bir iş başvurusu varsa işte orada bir kadın var dedim, değil mi? Hani size söyledim, izah ettim. Dikkat edin dedim. Bu sizseniz, eğer sizi tasvir ediyorsa, eğer böyle bir kadın yoksa siz kendinize dikkat edin dedim. Ve burada demek ki adaletli davranılması gerekiyor. Adalet ön plana çıkmış. Ve mesela bir iş başvurusunda bulundunuz, adaletli şekilde temeli sağlam, adaletli bir yerden, eşit, insanlara eşit davranan bir yerden, eşit payda sağlanan bir yerden teklif var. Güzel çıkmış aslında bu kartlar. Ve gelelim enerji kartına. Şimdi birinci çakra şöyle ki istikrar ve güveni bize verir. Demek ki sizin bir takım şeylerde istikrarlı ve güvenle alakalı bir sıkıntı yaşadığınız dönemi vermiş bize. Ama bu çözülüyor. Bakın burada terfi var. İstikrarı ele alıyorsunuz. Teklif var. Anlatabiliyor muyum? Yani o birinci çakranız şu an kapalıysa bunu açmanız gerekiyor ki bu süreci düzgün ve düzenli bir şekilde hayat akışınıza alabilirsiniz. Yani şunu kendinize tekrarlayın. Birinci çakram açık ve tüm sevgimle, güzelliklerle tüm güveni, istikrarı hayatıma çekiyorum diye kendinize telkinde bulunabilirsiniz. Bu kartın amacı bu. Görmüş olduğunuz gibi kartlar aslında çok güzel çıkmış. Sadece kilit noktası sizsiniz. Terfi isteyenler alacak. İlişkisinde ileri düzeyde bir yerden bir yere gitmek, gelmek isteyenler varsa evet bu gerçekleşecek. Evli olanlar Mesela burada çocuk sahibi olacaklardı ama burada bir şey demedin derseniz hemen onu da söyleyeyim. Evli olanların işte dışarıdan birileri ilişkilerine müdahale edebilir. Buna izin vermesinler. İlişkilerinde karşılıklı güzel bir birliktelikleri var. Çok fazla arkadaş çevresini ilişkilerin içerisine sokmasınlar. Güzel de bir yılbaşı ile ilgili böyle güzel değişik bir fikirler, bir teklif, bir şey bekliyorlarsa, bir atılım, bir plan, bu yakın zamanda gerçekleşecektir. Sabırlı olun derim. Çocuk isterseniz de yani bir görüşün, eşinizle bir konuşun. İlk çocuğunuzsa tabii ki bilinçli bir şekilde dünyaya getirmeniz gerekiyor. İlkin heyecanı farklıdır eminim. İkinci, üçüncüler için de evet böyle bir ilkten yaşanılan bir deneyim var. İkinci, üçüncüler için de eşinizle yine maddi durumunuzu gözden geçirerek tekrardan bunu dile getirip konuşabilirsiniz. Evet, kartlar bunları söylüyor. Ama bu tarafın biraz birinci çakralarını çalıştırması gerekiyor. Güven duygularını, istikrar, hayatındaki istikrarı harekete geçirmeleri gerekiyor. Bununla ilgili de az önce size söylediklerimi tekrar ederseniz başarılı olursunuz hayat akışınızda. Yalnız ben bir enerji kartı daha seçmek istiyorum. Ama bu okumanın herkes için geneline, yani kolektifin geneline böyle bir hissiyat doğdu içime. Bir mesaj daha verecek bana enerji kartları demek ki. Bunu iletmem gerekiyor size. Evet. Dördüncü çakra baş melek. Dördüncü çakra görüyorsunuz kalp. Tutkular, duygular, yani onu veriyor bize tutku derken duygular ve yeşil renk giyin. Mesela bu taraf kırmızı giyebilir. Bu taraf üzerinde bir kırmızı bileklik, kırmızı bir toka, kırmızı bir tişört, fular vesaire. Ama sevgi meleği, bakın burada da sevgi çıkmış zaten. Dördüncü çakra. Duygularınıza, burada sezgiler var, burada sevgi meleği var. Duygularınıza ağırlık verin. Hissiyatınıza ağırlık verin. Sevin, sevilin. Etrafınıza ışık saçacağınızı göreceksiniz. Ve bu dördüncü çakranızı harekete geçirmek için de dördüncü çakramın enerjisini, kapılarını açıyorum ve kendimi dördüncü çakramın bana getireceklerine karşı hazırlıklı hissediyorum diyebilirsiniz. Ya da daha güzel sizin içinizden geçecek herhangi bir telkin varsa bunu kendinize söyleyebilirsiniz.
Yeşil tonlarını tercih edebilirsiniz. Dördüncü çakranızı harekete geçirmek için. Ama buradaki hissiyat tamamen sezgilerinize bu dönemde güvenmeniz. Sizi yanlış bir yola itmeyecektir. Çünkü kartlar öyle söylüyor. Çok güzel açılmış. Evet efendim, herkese şifa olsun. Herkese güzellikler olsun. Hayatınıza güzellikler gelsin. Enerji gelsin. Pozitif enerjiler gelsin tabii ki. Bir sonraki videom yine ne olacak hiç bilmiyorum. Anlık enerjiyle çekiyorum. Bakalım ilerleyen süreç bize neyi verecek? Hep birlikte göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Tarotla kalın. Güzel enerjilerle kalın. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü mümkün olduğunca aktif bir şekilde paylaşımlarda bulunuyorum. Takip ederseniz ve bildirimlerinizi açarsanız bu bakımları kaçırmamış olursunuz. İnşallah çok çok fazla uyumlanan kişiler vardır. İnşallah onlara şifa alabilmişimdir. Eğitim amaçlı bu videoyu izleyenler için de inşallah yararlı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.